Evet sevgili dostlar, merhaba. Vontuni'deyiz. Kupalar gökten zembille inmedi.
Evet, şimdi e, Haso'nun tarafından
Olayı bitirdik şimdi.
olayı bitirdik, gösterdik birkaç tane köpeğimizi.
Evet. Evet.
Şimdi e, Kimbo tarafından şey göstereceğiz.
Evet.
E, bir Kimbo'yu çıkaracağız.
Kim bu çıkaralım? Onun oğlunu çıkaralım abi.
Ondan sonra onun oğlunu bir çıkaracağız. Onun oğlunu çıkardıktan sonra onun bir kızını çıkarırız.
Tamam.
Yani e, bir, birkaç tane dişi de gösterebiliriz.
Birkaç tane dişilerden gösterelim abi.
Yani ona göre bir e, insanlar bir görsün yani dişi tarafını da erkek tarafını da, sadece şey değil.
Aynen.
Yani e, aradaki farkı görsünler, yani kullandığımız kanları.
Evet. Evet, şimdi bu gelen
Bu gelen Kimbo?
Kimbo? Abi bu yavruyken bir güzeldi. Büyüdü ayrı bir, gençken bir ayrıydı.
Evet.
Yani şimdi köpek oturdu, bambaşka bir şey oldu yani.
Aynen.
Maşallah. Nesil grubu çıkarmış bir köpek değil mi abi?
Evet, aynen.
Aferin. Aferin. Arkadaşlar bu Tuncay abinin efsane köpeklerinden bir tanesi.
Evet.
Bu, evet, bu Türkiye'de çok böyle popüler, çok namlı, çok ünlü bir köpektir.
Benim göz bebeğim.
Ee, biraz herhalde sağ kulağında bir hafif bir ağrı var gibi duruyor abi.
Olabilir yani suyu çok sever. Suyu sevdiği için de arada mesela herhalde kaçıyor kulağına, şey yapıyor.
Evet, sağ kulağında hafif bir şey var gibi duruyor ama e, maşallah seviyor abi.
Aynen. Ama poz vermeyi de seviyor.
Yürümesi de yürümesi de <coughs> yani herif ringde bir yürüyor, uçarak yürüyor.
<laughs>
Ondan sonra ya yavruları da güzel atıyor.
Evet.
Hep böyle pigment olarak.
Evet.
Ama arkadaşlar işte bakın görüyorsunuz. Bambaşka bir çizgide, e, yani çizgi dediğimiz bambaşka bir taraftan gelen bir köpek.
Evet, aynen.
E, hiç Hasso'yla ilk çıkardığımız grupla bunun alakası yok.
Yok.
E, bu e, diğer taraftan geliyor. Tunikan'ından geliyor.
Evet.
E, bambaşka bir şeyden gelip çok farklı bir köpek ama aynı çizgide, aynı, evet bunun kafa yapısı biraz daha e, şey, diğerlerine göre biraz daha farklı ama küt, e, ama maske olarak, renk olarak falan yani bu köpek arkadaşlar, yani Alman çoban köpeğinde e, artık böyle Nirvana'ya varmış köpeklerden bir tanesi yani.
Evet, biraz daha kötü.
Bu, bunun daha üstüne koyabilecek köpek yok mu? Var ama bin tane köpek getirsek bir tane çıkıyor, iki tane çıkıyor. Yani artık bu köpek kendini, rüştünü ispat etmiş, kalitesini ispat etmiş, işte kendi e, nesil grubunu çıkarmış bir köpek yani.
Evet, evet. Yani kesinlikle öyle.
Evet, muhteşem Kimbo'yu da size gösterdik arkadaşlar. Şimdi bir de bunun oğlunu gösterelim sonra.
Tabii abi.
Yani bu, bunun sağ kulak dedim de sol kulak, pardon. Hafif böyle şey olmuş,
Su.
Ya su kaçıyor bazen abi çünkü suyu çok şey içiyor, şiddetli içiyor.
yani su kaçıyor, bir şey oluyor. E normaldir ya.
O yüzden bazen su kaçabiliyor.
Olur ama süper bir şeysin sen. Aferin sana.
Tüyü çok güzel. Yani
Tüy, tüy kalitesi muhteşem abi. Arkadaşlar bunun bir de erkek kardeşi vardı, Kay.
evet.
O da çok güzel köpekti. Ona da çok bayılıyorduk. O da çok güzel köpekti. Gerçekten çok harika bir hayvandı.
Çok iyi bir pozlu verdi şimdi.
Değil mi? Çok muhteşem bir poz verdi.
Evet.
Şimdi bozdu.
Yarasın oldu.
Heh. Evet abi, harika. Yani bunun babasının ismi de mi Kimbo'ydu abi?
Evet, babasının da ismi kimdir?
Babasının ismi Kimbo değil mi?
Babasının ismine koyduk. Babası da dünya dördüncüsüdür bu köpeğimizin.
Aynen. Kampalaya vurun niye?
Aha. Anne, e, annesi de Valabi Kapalenberg'in kızıdır.
Kızı.
Oğlu geliyor şimdi.
Buna bakalım.
Ee, bir oğlunu da görelim. Ondan sonra Kimbo'dan ayırdığım dişileri de görebilirsiniz. Birkaç tane dişi köpek de getireceğiz.
Tamam abi.
Bu gelen şimdi gene Kimbo'nun oğlu.
Evet, Kimbo'nun oğlu. Abi şimdi Kimbo da maşallah yani abi artık sen sistemi çözmüşsün Tuncay abi. Yani hani bu işin Tuncay abi kompedanı arkadaşlar. Hani böyle iyi köpek istiyorsanız buraya gelin. Buranın kapısını çalın. Yani köpekler gözünüz kapalı ya. Şu Kimbo yavrusu, Sonko yavrusu, Darko yavrusu. Vallahi ben size söyleyeyim. Hani işin açıkçası zaten bu gözle böyle profesyonel böyle şey yapıp ayırt edebilecek çoğu insanda göz yok. Yani onu söyleyeyim yani gelip de ya bu bunun bu, bu eymiş bu buymuş diye yanlış mı diyorum sonra herkes çok
Evet.
Tabii abim doğru.
fazla ayırt edemez. Köpeklerin hepsi tek kalem arkadaşlar. Tek çizgi, tek kalem, renk aynı, maske aynı. Gözünüz kapalı böyle kızıl renkli köpek seviyorsanız, köpek almayı da düşünüyorsanız, iyi köpek almak istiyorsanız buraya gelin. Yani biz de geliyoruz. Yani biz de köpek işi yapıyoruz.
Tabii ki.
Bizim de köpeklerimiz siyah. Biz de geliyoruz buraya. Niye? İyi köpekler var. Köpeklerimizi çiftleştiriyoruz ki biz de daha iyi yavrulara gidebilelim.
Aynen öyle.
Niye? Yılların tecrübesi var çünkü. Yani yılların emeği.
En az şöyle bir şey var. Ee, İlla ki bizden almaları şart değil. Ama köpeği bir kere canlı görsün, doğruyla yanlışı bir kere görsün. Gördükten sonra tabii ki en iyi kararı gene kendisi verir.
Tabii ki, tabii ki.
Ama doğru hayvanı da görmesini tavsiye ederiz.
Aynen.
Abi çok güzel ya. Hani şey olarak, fenotip olarak herif babaya benziyor yani.
<laughs> Benziyor. Aynen.
Bayağı benziyor yani. Yakışıklı. Heh, çok güzel.
Tamam tamam buradayım.
Ve çok hareketli. Aferin.
<laughs>
Aynen. Çok güzel bir poz.
Abi erkekler bunlar, istiyorsan dişilere geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç tane, birkaç tane değil ya, beş altı tane görelim ya. <laughs> Gelmişken birkaç tane görmeyelim.
Evet abim. Şimdi bu da dişilerden bir tanemiz. Yani Kimbo kızı.
Evet.
Yani e, söylemesem bile şeyinden belli.
Evet, tipinden. Er, erkek kardeşinden belli yani.
Tipinden belli. Evet.
Bir önceki erkeğin fotokopisi.
Yani evet.
Biraz daha tabii ince, biraz daha minyon.
Yani daha tabii ki daha zarif, daha şey e, ama e, çok farklı bir dişimiz. Yani e, seviyorum bu dişi. Yani inşallah e, bir güzel yavrusunu alırım yani.
Çok çok değişik bir köpek olmuş. Çok güzel bir köpek olmuş abi.
Aynen.
Yani zarif, ince, güçlü, atletik.
Zarif tek e, aynen. Biraz kilo almasını istiyorum ama çok şey e, fazlayı sevmiyor yasın. Yani yemek hareketli yerinde durmuyor.
Hareketli mi abi? Çok mu hareketli?
Bir de yemekle arası çok şey değil yani böyle e, aynen yani
Ya bazı köpek öyle oluyor Tuncay abi ya. Yani hem çok hareketli oluyor hem az yiyor. Yani ne versen köpek az yiyor.
evet.
Et veriyorsun az yiyor yani.
Yani mesela şimdi bu köpek iki üç kilo daha alsa çok bir farklı duruyor.
Evet, çok güzel olur.
Ama e, şu an tüyde de olduğu için biraz daha zarif durur.
Ama muhteşem bir kuyruk var yani köpekte.
Evet.
Kuyruk, kuyruk harika ya. Köpeğin yani kuyruk bambaşka bir kuyruk var ya.
Evet. Şey bir başka.
Arkadaşlar baksanıza ya, kuyruğun ucuna kadar pancar gibi köpek.
Evet.
Şimdi havadan çok belli olmuyor olabilir. Hava bugün çok kapalı. Renk, renkler mat çıkıyor olabilir ama köpek arkadaşlar kuyruk bile, sonra şöyle bir çevirir misin ya? Kuyruk bile acayip derecede şöyle görüyorsunuz kızıl. Her tarafı. Köpeğin parmak aralarına kadar kızıl arkadaşlar. Çok güzel bir diş. Kafası da böyle yani bayağı da güzel, stoplu ve güzel bir kafası var abi.
Evet. Yani şeyi çok e, bir başka bir dişimiz. Yani evet.
Çok harika bir dişi gerçekten. Uzun sarı, ondan sonra göğüs kafesi derin.
Aynen.
Güzel bir, yani çok.
Güzel bir diş. Yani inşallah güzel bir yavrularını alırız. Onları da insanlara nasip olur göstermek.
Aynen aynen abi. Yani ve önceki aynı şeyden kardeş mi abi? Kimbo'dan. Aynı anneden kardeş mi?
Şöyle diyeyim.
Erkekler.
E, hayır. Aynı baba değişik anneler.
Evet, anladım.
Anneler kız kardeş.
Anladım. Tamam abi. Şimdi oldu.
Anneler kız kardeş.
Çok güzel ama.
Duruşa baksana abi, asalete bak, kafayı tutuş falan böyle çok çok hoş yani maşallah, çok güzel.
Aynen. Evet.
Arkadaşlar siz de yorumlarda yorumlarda maşallah demeyi eksik etmeyin. kırk bir kere maşallah. Yani e, bunca emek var. Tuncay abinin köpeklerine de bir maşallah demeyi çok görmeyin. E, gerçekten de e, güzel köpekler abi, bambaşka köpek.
Evet, sağ ol. Yani kullandığın e, dişi damazlık, erkek damazlıktı, taşıyıcı olacak. Taşıyıcı olduktan sonra da sonuç böyle oluyor yani.
Yani abi işte o zaman ne çıkacağını da biliyorsun.
E, çıkan,
Sen şimdi artık kimle, hangi köpekle neyi çiftleştirirsen, yani kabaca ortalama ne çıkacağını bilmek güzel bir şey.
evet.
Bir de abi şöyle bir şey var. Yani hani bazen sende olmuyordur da mesela oluyor bazen. Önceden bende çok oluyor. Ya çiftleştiriyoruz. Abi biri lan koca kafalı bir şey, biri minyon, biri ince kemikli, biri uzun bu. Lan bu diyorum nasıl bir kardeş ya? Hiçbiri de birbiriyle alakası olmayan mesela.
Birine.
Ha, köpekler kendi içerisinde güzel.
Güzel.
Kötü değil ama ya insan istiyor ki böyle lan hani sekiz yavru almışız bir kalem olsun yani.
Ya şimdi, evet şimdi bizim de amacımız o yüzden de damazlıkları kullandığımız dişileri mesela artı ile eksi bir dişi lazım olur. Sırf sadece bir batı için kullanırım bir dişi. Bundan bir yavru alırım. Fark, farklı erkeğe kullanmak için o köpeği kullanırım. Neden? Hangisi en çok taşıyıcıdır? O köpekle çiftleştiririm.
Evet.
Öyle de bir çiftleşme yaptığın zaman mesela arkadan gelecek yavruyu biliyorsun.
Evet.
Diyorsun ki yani bu köpeğin taşıyıcısı budur. Sonuç ortaya çıkar sonra.
Aynen.
Ama tabii ki buna da bir zaman istiyor. Bir kere olmuyor. Şimdi insanlar bir tane köpek alıyor. Bir köpek alıyor diyor ki benimki niye böyle olmuyor? Ama bir köpekle bu olacak şey değil.
Tabii. Kolay iş değil abi.
Yani bir değil. Evet.
Evet, yeni Kamara'ya benziyor abi ya.
<laughs>
Tipi benziyor yani maşallah.
Abi bu
Tanya Wonder Kocaeli.
abi bu Tane Wonder Kocaeli e, sana birkaç ay önce bahsetmiştim bu dişimden.
Hı hı, evet.
Yani bu dişi de e, benim e, Asya'nın kızıdır.
Çok güzel abi, harika.
Yani e,
Tam bir damızlık.
beş altı yarış, dört mü beş mi yarışmaya katıldı. Hep birincilikleri vardı. E, hani çıkardığım e, onun bir tanesini dişi kızını da ayırdım, bir damazlık tava kullandım. Göstereceğim. Hatta şöyle bir şey yapalım. E, müşterimden de bir tane e, yavrusu gelmişti, e, pansiyona geldi.
Evet, pansiyona geldi.
Onu da yani üç üç neslini de sana e, gösterebilirim yani şeyden. Yani çok güzel bir dişim.
Çok güzel köpek abi.
Yani muazzam bir dişi.
Ender abiye ilk verdiğimiz Dux vardı mesela, onun annesi.
Evet.
Yani şeyi çok iyi. Güzel bir köpeğim. Yani kullandığım damazlık dişiler böyledir. Yani e, bu köpeğim altı yedi yaş, yedi yaşında belki de oldu artık. Tam yaşını söyleyemem şimdi. Ama e, gerçekten şeyi çok güzel.
Gel abi. <laughs>
Sakin Tanya.
Yok yok, cana cana yakındır.
Çok güzel bir dişi arkadaşlar gerçekten de. Yani ha buna, buna konuşacak bir şey yok abi. Bu köpek ya bu köpek her şeyle artık olmuş bir köpek.
Evet, yani şey, e, şimdi de biraz sonra bunun bir kızını göstereceğiz size.
Evet.
Yani e, kızıyla annesini ayırtmak yani zaman zaman e, zor ayırtırım.
Evet, ben bile zor ayırıyorum bunu yani.
Evet, yani tüyden dolayısı şey oldukları zaman mesela e, zor ayırtırım.
Kızını da getireyim oğlum.
Getir bir kızını da.
Getir getir.
Annelikleri o kadar güzel ki. Yani anneliği muazzam, yani şeyleri çok güzel. Yani bu köpeğim de e, Asya Von Tuni'den geliyor. Asya Von Tuni de Tamara'dan geliyor. E, yani bunun şeyi benziyor.
Değil mi ya? Tamara benziyor ya.
O yüzden de e, yani kan olarak şeyi güzel. Ondan sonra bunun kanında şimdi bir tane kızı gelecek. O kızı da dördüncü kuşak olduğu için Kimbo ile çiftleştirmiştik. Oradan da bir tane dişi ayırdım. Ondan sonra da bunun beşinci kuşak üç, dört, beş, beşinci kuşuydu gene bizden. A, altıncı mı? Evet, altıncı oluyor. Altıncı kuşaktı. Bir yavrusu şu an pansiyona geldi iki gün önce. Onu da gö Aha, yani torunu geldi.
Bu dişinin.
Ee, göstereceğim. Şu, evet, aynen öyle.
Torununun torunu mu oluyor?
Torununun torununu göstereceğim. Yani e, beş buçuk altı aylık aradaki e, şeyi bir görmeni istiyorum yani.
Görelim abi.
Nesil nasıl gidiyor?
Bu kızı.
Bu kızı.
Bu şimdi biraz önce gelen annenin de biz anneannesini de biliyoruz yani. Evet.
Evet, aynen öyle.
Abi işte ta onun anneannesinden ona üç kuşak.
Evet.
Buna dört. Şimdi bunun kızı beş.
beş.
Bir de bunun onun yavrusu var altı.
Evet, altı, aynen.
Altı nesildir. Altı nesildir bu köpekler dişi olarak kanattığını taşıyarak geliyor.
Tamam Tuma.
Şimdi bu dördüncüsü. Dördüncü nesilde olanı bu, değil mi?
Bu üç, dört, bu beş. Kızı gelecek altı.
Hayır. Ha, Tamara'dan sayarsak.
Ha evet, evet, aynen, evet, aynen.
Tamara'dan sayarsak bu dördüncü.
Evet, bu dördüncü. Şimdi beşinci sonra da bunun bir yavrusunu da göstereceğim. Yani
Abi bu da bu da çok güzel. Yani bir önceki anneyle çok benzeşiyorlar ya.
yani yan, yan yana durdukları zaman ben anneyle kızı zor ayırtıyorum.
Değil mi? Ama çok benziyorlar ya tipleri.
Çok benziyorlar. Şeyleri birebir çok yakın. Yani
Harbiden renkleri de yakın, tipleri de yakın.
yakın.
Göğüsteki akıtmasına kadar her şey benziyor yani.
Her şey, her şeyi çok yakın. Yani o yüzden yani şeyler çok farklıdır. Ee, yani benim e, imzam o yüzden böyle bellidir. Yani kullandığım anneler güzeldir.
Evet.
Güzel olunca da içlerinden çok güzel yavrular çıkar.
Harikasın. Arkadaşlar bu geçen geldiğimizde Tuncay abinin Tuni'yi göstermiştik size. Onun bir tane kız kardeşi vardı, Tamara.
Evet.
Ee, Tamara Gender Reserve Pearl köpek e, dişi.
R S P'li.
O Tuni'nin o kız kardeşiydi. O zamanında bundan işte sekiz dokuz sene önce acayip böyle ringleri dağıtıyordu. Çok mükemmel bir dişiydi. Ee, şimdi o köpekten sonra işte onun dişinin devamı kızları, kızları, kızları derken bu o dişinin dördüncü soyu oluyor.
Evet, aynen öyle.
Ee, şimdi bir tane de bunun yavrusu gelecek. Beş. Onu da göstereceğiz.
Evet.
Yani beş sene, her birine ortalama iki iki buçuk sene deseniz on senelik, on iki senelik bir çalışmanın sonucu bunlar.
Evet.
Yani kendi yavrunu alıp kendi kanattından devam etmek, alıp devam etmek bu. İşte iyi üreticilik, güzel üreticilik. Hani şey diyorlar, büyük üretici, büyük üretici falan aslında bunlar böyle hoş laflar değil. Yani çok köpeği olması bir adamın şeyi göstermez.
Çok önemli, çok önemli, çok köpek şey değil. Az köpek de olsa bile ürettiğin, ürettiğin köpek hepsi birbirine yakın olması.
Kendi kanını. Evet, yakın.
Yani bizim amacımız yani ürettiğimiz köpekler yani şeye yakın olacak.
Evet. Evet, genç.
Genç, evet.
Genç.
Şimdi mesela e, bu yavrumuz daha altı aylık. Yani verdiğimiz köpek şimdi mesela hani maskesiyle, şeyiyle tüy değişiminde olmasına rağmen yani kıpı aynı rengi daha şu an oturmamış e, tüy değişiminde ama annenin kopyası olacak.
Evet. Daha rengi, rengi de oturacak. Tabii.
Yani şöyle çok benziyor.
Benziyor. Tip olarak çok benziyor.
Evet.
E tabii arkadaşlar şu anda yavruluk aşamasında olan bir köpek olduğu için sırt rengi tabii ki daha çekilecek, oturacak.
Evet. Aynen.
E, renk olarak da daha kızıllaşacak bir köpek. Ama çok güzel bir hayvan.
Evet. Çok güzel bir dişimiz. Yani gerçekten mükemmel bir dişi.
Evet.
Yani dişi köpekte de böyle koyu pigment e, çok zor.
Evet. Zaten köpeğin abi pigmenti kulak alt renklerinden ve arka bacaklarındaki sarılıktan, e, kızıllıktan köpeğin pigmentinin koyu olacağı belli.
Evet. Aynen. Şeyden belli.
Bazı köpekler Tuncay abi yavruluktan itibaren parlak bir renkle gelirken bazıları da böyle özellikle dişiler sonradan renkleri oturuyor.
Evet. Evet.
Erkeklerde yavruyken hemen ilk başta da belli olmaya başlıyor.
Evet. Ama dişilerde şöyle diyeyim, e, dişiler biraz daha geç. Bazıları da mesela çok e, tüyünü açar. Ama genelde yani e, bu kandaki köpeğin dişilerin şeyi e, kuyudur.
Ama bu, ya bu yavru, ben böyle bir yavruyu alırdım yani, hani almak isterim.
Bir başkadır.
Güzel bir yavru.
Evet. Yani şeyi çok güzel. Sana da bir gün bir güzel bir yavru veririz.
Böyle erkek alacağım ben abi. Şimdi kendi dişilerimi büyüteyim bir tane erkek.
Erkek mi? Tamam, erkek veririz.
Sonra çıkarsın da görürsün. Alalım gidelim. <laughs> Bir tane erkek alayım abi. Şimdi kendi dişilerim olsun hiç yoktan elimde. E, farklı kan bir tane erkek koyayım ki araya.
Abim acele etme. Şey olduğu zaman biz sana söyleriz.
Aynen abi.
Çünkü zaman zaman şimdi mesela elimizde öyle erkekler oluyor.
Evet.
Yani e, söyleriz. Yani hoşuna giderse,
Mesela Mustafa'ya verdiğin erkeği ben çok beğendim abi. Ben Mustafa'daki erkek o kafa mafa.
evet o çok güzel bir şey.
Ben ona dedim ne lan bu dedim, zombi feedback gibi lan bu.
<laughs>
Aa diye geliyor, hoşuna gidiyor ama çok güzel abi gerçekten.
Güzel bir köpek. Yani müthiş.
Karakteri de müthiş. Ya herif, ben onu geçen Marmara Şampiyonası'nda ben koşturdum. Herif çok atarlı ya abi, bana dönüyor, bir şeyler yapıyor falan.
Oo, şeyi çok güzel.
Çok güzeldi yani.
Evet, yani güzel bir yavrumuz. E, Mustafa'da sevdiğimiz bir arkadaş söyledi, abi köpek istiyorum.
Evet.
Dedim acele etme. Olduğu zaman aynen söylüyoruz.
Bizim acelemiz yok abi. İyi köpek olsun.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Biz de çok üretim yapmıyoruz. Yaptığımız üretimde mesela elimizde yavru azaldıkça, yani ona göre üretim. Şimdi elimde gerçekten çok damazlıklarım var. Ama inan ki fazla çiftleşme yapmıyoruz. Oldukça, lazım oldukça köpek çiftleştirmek.
Aynen. Tabii abi yani yoksa.
Yani sadece e, biz burada onları üretme şeyinde değiliz. Yani ihtiyaç oldukça çiftleşme yapıyoruz.
Evet.
O yüzden de e, şeyler
Evet, bu hangisi Tuncay abi?